Evet, merhabalar. Kafalar karışık. Minimalist Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün bu kafa karışıklıklarını biraz gidermek için bu videoyu çekiyorum. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Oh, <laughs> defterimi düşürdüm. Heyecanlandım. YouTube'a zaten sık sık içerik üretmiyorum biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle, özellikle aldığım bazı sorular var. Bunlar genel sorular olduğu için yanıtlamaya çalışacağım. Şimdi Minimalist Akademi bünyesinde profesyonel koçluk eğitimi, öğrenci koçluğu eğitimi ve VIP mentörlük paketimiz var. Profesyonel koçluk eğitimini aldığınız zaman kendinizi keşfetmiş, kendinize koçluk yapmayı öğrenmiş, duygularını yönetebilen, stresini yönetebilen, iradesini yönetebilen, ertelemeden kurtulmuş, hayallerini, hedeflerini, vizyonlu isteklerini netleştirmiş, bununla beraber zamanını yöneten, iş disiplini geliştirmiş bir insan olarak o eğitimden ayrılacaksınız. Ben her profesyonel koçluk eğitimini açtığımızda bu 15. dönem oluyor. Bu demek oluyor ki minimum 2 yıllık bir sürecimiz var geçtiğimiz süreçte. Her profesyonel koçluk eğitiminin başında diyorum ki hocalarım, başladığınız sizle biten siz biri olmayacaksınız. Asla. Çünkü kendini tanıyan, benliğini bulan, kendini fark eden insanın yüzü parlar ya, yüzü parlar, enerji saçar, etrafa böyle kendine koçluk yapan insanı zaten simasından anlarsınız tabiri caizse. Bir de üzerine arkadaşlar yöntem teknikleri, seans akışını, güçlü soruları, testleri öğreniyorsunuz. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Başkalarına seans yapmayı öğrenmiş oluyorsunuz. Ben en çok iş olarak yapmak kısmını vurguluyorum. Çünkü ben bunu kendim meslek olarak yapıyorum. Şu an tamamen kazancımız Minimalist Akademi üzerinden ilerliyor. Yani biz arabamızı da bu süreçte Minimalist Akademi'nin getirisiyle almış olduk. Bununla beraber işte çocuğumuzu okula göndermeydi, işte gezmeydi, tozmaydı, tatillerde, şunlardı, bunlardı. Bu imkanlar zaten Minimalist Akademi'yi kurduktan sonra oluştu. Ben de fen bilimleri öğretmeniyim. Eşim de işte bilgisayar mezunu, Hacettepe bilgisayar mezunu. Şimdi bakıldığı zaman biz arkadaşlar böyle öğretmenlikte istediğimiz hayat standartlarını yakalayamayacağımız bir noktadaydık. Şimdi burada da çok dikkatli konuşmak istiyorum. Çünkü hocam herkes yapabilir mi sorusu geliyor arkasından. Çok yorulduk arkadaşlar, çok yıprandık. Sonra akabinde arkadaşlar biz online çalışmaya karar verdik. Bu çalışmaya karar vermemizin sebebi de şu: çok riskli bir hamilelik süreci geçirdim. Ben ondan önce de çalışıyordum, hamilelikten önce öğretmenlik yapıyordum. Fakat riskli bir hamilelik sürecinde yatmam gerekti. Sonra annelik değerimin çok yüksek olduğunu fark ettim ve çocuğumu kendim büyütmek istiyorum. Kendim ilgilenmek istiyorum. İlk 3 yılını böyle doya doya görmek istiyorum. Yürüdüğünü kaçırmak istemiyorum. Konuştuğunu kaçırmak istemiyorum. Ya biraz da böyle benim Benim terbiyem de demek istemiyorum ama bizim değerlerimize, bizim aile değerlerimize uygun bir terbiyeden geçsin de istiyordum açıkçası. O yüzden Minimalist Akademi'yi kurmak bizim için bir zorunluluk <laughs> haline gelmişti diyebilirim. İyi ki de gelmiş, çok şükür ki gelmiş. Koçlukla beraber bir toparlanma süreci oldu bizim için. Ayrıca arkadaşlar 1000'in üzerinde mezun öğrencimiz var ve 1000'in üzerinde mezun öğrencimizden gördüğüm kadarıyla bugüne kadar hiç kimseden, bakın hiç kimseden olumsuz bir geri bildirim almadık. Ve ben her dersin sonunda mutlaka bir geri bildirim isterim. Şunu duydum, hocam eğitime canlı katılamadım, videoları izleyemedim, yetiştiremedim diyenleri duydum. Bu var, evet. Fakat eğitime katıldım, videoları izledim, görev ve ödevleri yaptım, testleri uyguladım deyip de benim için faydalı olmadı diyen bir kişi bile görmedim bugüne kadar arkadaşlar. Bununla beraber koçlukta hem kendini keşfetmiş olacaksın. Daha sakin, daha huzurlu, daha zinde, daha enerjik, ne istiyorsan artık hayatında nasıl bir sen görmek istiyorsan buna kavuşmuş olacaksın. Bu konuda çok samimi ve net bir şekilde söylüyorum. %100 olacak. Eğer eğitime düzenli bir şekilde katılır, verilen görevleri vaktinde, zamanda yaparsan. Fakat iş olarak, meslek olarak yapar mıyım, yapmaz mıyım sorusu işte orada biraz senin çalışmana bağlı, keyif alıp almamana bağlı. Koçluk keyif alınmadan yapılacak bir meslek değil. İnsanla çalışıyorsun. İnsanla görüşmekten keyif alman gerekiyor. Gözünün içine baktığın zaman potansiyel görme sanatıdır koçluk. Karşıdakinin potansiyelini görmek için önce bir senin kendinle barışık olman gerekiyor. Barışık olman. Sen baktığın zaman ya ne kadar dolandırıcı, ne kadar hırsız, ne kadar yalancı diyorsan sen kendinle barışamamışsındır daha. Negatif özelliklerini görüyorsan, sürekli bahane üretiyorsan sen henüz kendinle barışamamışsın demektir. İşte bir gel önce kendinle bir barış. İşte bunu da nerede yapıyorsun? Temel koçluk kısmında yapıyorsun. Sonra profesyonel koçlukta yöntem teknikleri öğrenerek başkalarının gözündeki potansiyeli görmeye başlıyorsun. Bugüne kadar neler neler gördüm bir bilseniz arkadaşlar. Kendine inanmayan binlerce kadınla çalıştım. Binlerce kadınla çalıştım. Sonrası bambaşka. Bakın 4 dil biliyorum hocam diye gelip 4 çocukla rezil oluyorum hocam, ne yapacağımı bilmiyorum diyen insanlarla karşılaştım ben. 4 dil biliyorum diyor. Ya da hocam şu işte, şu işte, şu işte çalıştım. İşte şu, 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 şuralara yükseldim. Şurada yöneticilik yaptım diyor. Fakat henüz daha kendi içindeki o güçlü yönlerin farkında değil. Depresyondayım hocam diyor. Yani ben ne yapacağım diyor. Ya da ne var işte hocam mühendisim. İşte mühendistim, böyle aralara böyle aralarda işte proje bazlı çalışıyordum. Fakat çocuktan sonra işler değişti. Ya da işte evlendikten sonra işler değişti. Ya da işte işten yapamadım, orada bir takım problemler vardı. Ben beceremedim belki de. Şu an kendimi aşırı mutsuz, aşırı depresif hissediyorum. Bunların hepsiyle karşılaştım arkadaşlar. Hepsiyle karşılaştım. Üniversiteden mezun oldum, evlendim, çoluk çocuk oldu. Ne kendi işimi yapabiliyorum ne başka bir iş yapabiliyorum. Bunların hepsiyle karşılaştım. Şimdi Eğer istersen profesyonel koçluğa katılıp bir kendini keşfedip kendine koçluk yapmayı öğrenebilirsin. Fakat ben de sana diyorum ki eğer iş olarak yapmayı düşünüyorsan hadi gel bu süreci biraz hızlandıralım. VIP ol. VIP mentörlük paketimin içerisinde hem profesyonel koçluk eğitimini al, hem öğrenci koçluğu eğitimini al, hem ilişki koçluğu hem de kariyer koçluğunu al. Bir tane ana eğitim, 3 tane niş eğitim al. Bununla beraber eğitmenlik yapmayı öğren. Ki harika. Masterclass düzenlemek, webinar yapmak, atölyeler düzenlemek, parayı en çok buralar kazandırır bu arada. Orayı da es geçmeyelim. Evet, seans yaparken de kazanırsınız fakat eğitimde çok daha fazlasını kazanırsınız arkadaşlar. Yani ben zaten para değeri yüksek bir insanım. Kazanmayı, kazandırmayı seviyorum. Birilerinin bana şu kadar kazandım diye mesaj atması mezun öğrencilerimin o günüm aşırı mükemmel, <laughs> aşırı motive geçiyor. Yani bu beni motive ediyor arkadaşlar. Eğer ya ben kazanmak istiyorum artık, yani şöyle 100 bin, 200 bin, 500 bin benim için para olmasın ki bunları kazanan mezun öğrencilerim de var. Fakat arkadaşlar henüz hiç kazanç elde edemeyenler de var. Aynı eğitimi alan iki insan ne oluyor da birisi kazanıyorken diğeri kazanamıyor sizce? İşte burada süreçten keyif alıp almamak, süreç içerisinde vakit ayırıp ayıramamak. Mentorluk sürecine başladığımız bir arkadaşımız günde 10 saat vakit ayırabilirim hocam, çoluk yok çocuk yok ben çalışırım diye başlayıp bir ayın sonunda ya hocam şurası da şöyle oluyor burayı yetiştiremiyorum gibi bahanelerle bıraktığını bilirim. Fakat ya hocam işte iki arada bir derede işte çocuğu ayağımda sallıyorum, bir şeyler dinliyorum, yemek yaparken bir şeyler izliyorum, içerik üreteceğim işte bir dakikada video çekip üretiyorum deyip de yüz binler kazanan da biliyorum. Hangisi olmayı istiyorsun? İşte bunun için ödeyeceğin bedeller var. Belki uykundan, belki sosyal medyadan, belki izlediğin dizilerden, bunlardan fedakarlık edeceksin. Etmek zorundasın eğer istiyorsan. İstemek sorumluluk gerektirir. Getirir, sorumluluk getirir. Ve bu sorumluluğun da bir bedeli olur. Ve bu bedeli ödemeye hazır mısın? Bir düşün bakalım. Eğitmenlik eğitimi, koçlara özel sosyal medya ki sosyal medyayı güncelliyorum şu an, müthiş şeyler ekliyorum. Canva, Zoom eğitimi, bunların hepsi VIP pakette ve aylık VIP toplantılarda böyle iple çekiyorum aylık VIP toplantıları. Hem soru cevap yapıyor olacağız hem de arkadaşlar Minimalist Akademi'nin sistemini tamamıyla öğrenmiş olacaksınız. Yani aslında siz şu an Minimalist Akademi'nin sistemini kendinize kurmuş olacaksınız arkadaşlar. Çok büyük avantaj. Ben hep şunu söylüyorum. Eşime de söylüyorum sık sık bunu. Keşke bundan 3 yıl önce ilk bu akademiyi kurduğumda birisi de gelip bana deseydi ki benim bir VIP paketim var, VIP mentörlük paketim. İçerisinde hem eğitmenliği anlatıyorum, hem koçluk var, hem nişleri var, hem satış pazarlamayı öğretiyorum, organik pazarlamayı öğretiyorum, bağ kurmayı öğretiyorum, para kazanmayı öğretiyorum, milyonlar kazanmayı öğretiyorum deseydi ben o eğitime bilemiyorum artık etraftan mı borç alırdım, ne yapardım bilmiyorum. Yani ben eğer bana 3 yıl önce şu benim vaat ettiğim paket, benim verdiğim paket gibi bir eğitim sunulsaydı arkadaşlar, İnanın bana şu an milyon kazanan değil de belki 10 milyon, 15 milyon, 20 milyon kazanan bir akademi olurduk arkadaşlar. O yüzden bazı şeyler çok kıymetli, fakat bazı şeylerin çok kıymetli olduğunu da siz süreç içerisinde göreceksiniz. Hatta ben mezun öğrencilerime diyorum ki ya keşke farklı yerlerden de böyle eğitimler alıp hem kendinize entegre etseniz, hem orayı bir doldursanız, hem de görseniz ya içeriklerin farklı olduğunu bir görseniz. Ben A kurumu B kurumu bunları eleştirmeyeceğim. Zaten kurumlarla çalışıyoruz. Kurumlara da danışmanlıklar veriyoruz arkadaşlar. O yüzden hepsi bizim çiçeğimiz. Hepsine şöyle bir kanatlarımızı açıp gel, gel, sen de gel, ne olursan ol gel diyoruz. Fakat arkadaşlar işin realite boyutuna baktığımız zaman herkes kendini düşünüyor. Düşünmek zorunda. Ben merkezci olmak zorundayız. Eğer hayat kaliteni arttırmak istiyorsan, çocuğun istediğini okula göndermek, istediğini yemek, sağlıklı beslenmek veya işte sağlıklı beslenecek o hayat standardını oluşturmak, işte gezmek, tatillere gitmek, eğlenmek, koçluktan ne bekliyorsan, bir ünlü olmak veya kitap yazmak veya seminerlere davet edilmek gibi gibi ne bekliyorsan bunları biraz netleştir. Netleştirdikten sonra da gel VIP paketimizi al. Bu haftanın kampanyası var biliyorsunuz. Bu haftanın kampanyasını söylemeyeceğim. Sadece bilenler biliyor. Sonradan <laughs> izleyenler bilemeyecekler arkadaşlar. Webinarda bahsetmiştim. Geçtiğimiz Ertelemeyi Ertele webinarında bahsetmiştim. Bugün ayın 9. ayın 18'i 2024 tarihimiz. Cuma gününe kadar geçerli bir kampanyamız var. Kampanyaya dahil olmak istiyorsanız, hemen bir an önce eğitimlere başlamak istiyorsanız 30 Eylül'de başlayacak olan bir eğitimimiz var. Bununla beraber zaten öğrenci koçluğu anneyseniz mecbur alacaksınız. Çünkü yarın bir gün bu çocuğun diline yetişemeyeceksiniz, kinine yetişemeyeceksiniz. Mecbur kalacaksınız. Ergenliğinde çatışacaksınız, mecbur alacaksınız. Yani öğrenci koçluğu zaruret arkadaşlar. Ben 3 yaşında oğluma koçluk yapmaya çalışıyorum. Koçvari yaklaşmaya çalışıyorum. Mecburuz. Başka seçeneğimiz yok. Bunu ya duygu koç ebeveyn olarak ya ebeveyn koçluğu ya işte öğrenci koçluğunun içerisindeki ebeveyn koçluğuyla bununla öğrenmek zorundasınız. Şimdi almazsanız 2 yıl sonra mecbur alacaksınız. Başka seçeneğiniz kalmıyor çünkü. Çocuklara yetişemiyoruz. Yetişmek zor oluyor. Hem de işte öğretmenseniz genelde öğretmen olan arkadaşlar alıyorlar. Ya da işte öğrenci koçluğu, öğrenci görmekten keyif alıyorsanız, seans yapmaktan keyif alacaksanız öğrenci koçluğu da alabilirsiniz. Şu an alabileceğiniz 3 paket var. Gümüş pakette öğrenci koçluğu veya profesyonel koçluk. Bununla beraber gelen bonusları var. Muhteşem dörtlü, erteleme, irade yönetimi, stres yönetimi, özgüven ve enneagram mizaç eğitimi var. Orada gümüş pakette ya yaşam koçluğunu ya öğrenci koçluğunu alırsınız. Gelelim altın paket. Hem yaşam koçluğu hem öğrenci koçluğu var ki bunların bonusları kariyer koçluğu bu hafta için. Şimdi tekrar da söylemiş oldum. Hemen cuma gününe kadar kayıt olursanız 12.500 lira değerinde kariyer koçluğu eğitimimizi hediye etmiş olacağız arkadaşlar. Çok kıymetli bir eğitimdir. Yani kariyer sürecinize başladığınız anda orada o kadar güzel yöntem, teknikler, o kadar güzel böyle yapacağınız alıştırmalar var ki inanamayacaksınız kariyer koçluğu eğitimine de. Tek başına satmıyoruz. Tek başına alamazsınız. VIP'lerin içerisinde alıyorsunuz.
Ya hocam çalışırım, şöyle gökyüzüne baktığımda ben de kargayım, uçabilirim diyorsanız, ben de yapabilirim diyorsanız, yapmak istiyorum diyorsanız, bundan sonra bahaneleri bir kenara bırakıp artık çalışacağım ya, şu depresif hissetmeyi, bir tanecik hayatım var ya, bir tanecik hayatım var. Sürekli işte manevi hayatımı düzenleyeceğim diye hedefler belirliyorum. Sürekli insan ilişkilerimi düzenleyeceğim, özgüvenimi geliştireceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım, spor yapacağım, zayıflayacağım, şunu bunu. Bunlarla geçmez arkadaşlar. Geçmesin. Bir tanecik hayatınız var. Tekamül yolculuğunuza ya şimdi başlarsınız ya da pişman olursunuz. Olmak istediğiniz insanı netleştirin. Akabinde gelin eğitimimize katılın. Biraz daha net gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Soru işaretleriyle geldiğinizde hem sizin için hem bizim için yorucu oluyor. Ben netleşip, zihnini netleştirip gelen hocalarımın çok daha böyle verimli bir süreç geçirdiklerini görüyorum. Bizler yetişkin insanlarız. Sorumluluklarımızın veya sorumsuzluklarımızın bedelini biz öderiz. O yüzden düşünün bakalım hangi sorumluluğunuzun, hangi sorumsuzluğunuzun bedelini ödeyeceksiniz ve bu bedeli ödemeye hazır mısınız?